Bugün kızlarla şatomuzda oyun oynayacağız.
Hı hı.
Şatomuzda ne varmış? Yatağımız varmış, koltuğumuz.
Ay bu
Sonra küvetimiz, tuvaletimiz, lavabomuz, aynalığımız.
Yedi.
Başka masamız da buradaymış, yemek masamız. Kızlarımız nerede?
Bu da.
Aa, kızım biri burada.
Bu benim. Bu bari.
Sizin kızlarınız nerede? Biri burada.
Mama burada. Cama bakalım.
Bir dakika bakayım.
Tata şöyle döndürelim mi?
Bir dakika. Evet, çatıda. Döndürelim. Kız balkona çıkmış.
Bak.
Bakın.
Mama burada aşağı indim şimdi.
O da mı balkona çıkacakmış?
Burada duruyor. Kapıyı açıyor. Kapıyı.
Kapıdan içeri giriyor. Şimdi durun bir dakika. Kapıyı kapatalım. Bekle. Bir dakika.
Acaba.
Bekleyin.
Anne. Benim. Ay anne şurada.
Şimdi zili çalın bakalım.
Ding dong dong.
Çaldınız mı zili?
Cam.
Evet.
Ama açmadı.
Dur, açacak şimdi. Hoş geldiniz.
Anne nedir?
Hoş bulduk. Merhaba.
Anne de.
Hadi gelin. Hadi gelin evime. Evet, girdiler. Hadi bakalım. Zümra sen de gir.
Diyorum.
Girdin.
Dedi.
Kapatın kapıyı.
Bip bip. Bye bye.
Kapattılar. Kızlar şatoya girdi. Kızlar şatoya girmiş.
Bye bye.
Ay, kızların karnı çok acıkmış ya. Bunlar yemek hazırlasın da yemek yesinler, değil mi?
Hı hı.
Bence de.
Ve ince.
Hadi bakalım yemek yiyelim arkadaşlar. Yemek yiyelim mi Zeynep?
Arkadaşlar. Yiyelim.
Çok mu acıktın?
Yiyeyim. Çok acıktım.
Zümra da acıkmış. Zeynep de acıkmış. Hadi bakalım.
Ben size yemek yaparım.
Evet, kızların yemeği hazır.
Hazır.
Evet. Hadi bakalım yiyelim. Nam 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 nam.
Ama yiyorum.
Nam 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 nam. O da dönsün masaya. Sandalyelere de otursunlar, değil mi?
Aa, benim.
Ay evet, yemek yiyorlar şimdi.
Baba yiyor.
Hadi kızlar yiyin. Nam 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 nam.
Ay ben yiyorum.
Ay, bana yer kalmadı. Aa, ben... Neyse ben kalkayım da gelsen otur. Tamam, ben de yemek yemek istiyorum. Çok acıkmışım. Ne yemek yaptınız acaba? Bakalım.
Ben de yiyorum.
Bakalım bu neymiş? Bu ne yemeğiymiş? Yumurta pişirmişler. Hadi bakalım yiyelim hep beraber. Nam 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 nam.
İyiyim.
Sen de ye Zeynep'ciğim.
Ay, bunu gitti.
Hadi yedir sen de onu. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Doyduk, toplayalım artık sofrayı.
Aha, toplayalım.
Hadi topla bakalım Zeynep'ciğim.
Ben topladım.
Topla anneciğim.
Şuraya koyayım bunu. Şimdi şuraya koyayım.
Evet, onu da oraya koy.
Buradan nereye koyacağım bunu?
Alabilirsin onu dışarı alabilirsin. Çıkarabilirsin. Şuraya koyabilirsin.
Şuraya koyayım.
Tabağımızı da alalım. Evet. Sağlık, hepsi çok güzel olmuş.
Afiyet olsun, bir daha gelin.
Tabii ki de geliriz ya. Sen de bize gel, tamam mı?
Tamam, gelirim.
Hadi ablacığım artık eve gidelim. Annemiz bizi bekler. Bir daha gelin olur mu? Da çıksın.
Bekleyin şimdi o bay edecek.
Evet. Görüşürüz. Şimdi dur bakalım. Bay bay. Bir daha gelin.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşım. Geliriz tabii ki de. Benim de artık çok uykum geldi. Önce odama gireyim, sonra da uyuyayım artık. Önce banyo yapmalıyım ya. Banyo yapmam gerekiyor.
Üstü çıkaralım.
Önce bence tuvaletini de yapsın önce. Önce çiş yapsın. Koy kenara. Ama dur bakalım nerede yapıyor? Göster bakalım. Çişini yaptı, ellerini yıkasın. Yıkadı ellerini.
Ay.
<laughs> Düştü.
İşte de
Banyo.
Havlu lazım.
Hadi bakalım. Küveti burada, küvete koy.
Suyu koyayım önce.
Önce aç suyu. Su açtı. Tamam. Su doldurduk.
Sabun sıkalım.
Tamam, kızı koyalım önce. Sabun sık bakalım. Bakabilir miyim sabununa? Bakın sabunumuza. Sabunu da sıktık. Hadi bir yıkan, o biraz banyo yapsın. Yıkandı. Ay mis mis gibi oldum ya. Çok güzel koktum. Saçlarımı tarayayım. Ah, bakalım tara. Evet, çok tarayalım bakalım saçlarını. Saçlarımı da taradım. Mis gibi oldum. Şimdi uyku zamanı. Çok uykum geldi. <gasps>
Uykuya yatıralım.
Hadi bakalım. Artık uyku vakti. Uyusun bakalım.
Burada.
İyi geceler. Görüşürüz arkadaşlar.
Var.